Selamünaleyküm. Arkadaşlar, biz bugün öyle köylere, Taraklı'nın köylerine gezmeye gidiyoruz. Bu yeşillikleri sizlerle de paylaşmak istedim. Dağların içinde küçük küçük köyler kurulmuş. Taraklı'nın köyleri öyledir. Her yer yeşillik, her yer orman. Çiçekler. Çam ağaçlarının arasında virajlı yollarda gidiyoruz. Bizim kaldığımız zamanlar tabii bu yollar böyle asfalt bu kadar güzel değildi. Daha kötüydü. Hep biz motosikletle gidip geliyorduk. Köy şurası. Burası bağlar. Üzüm bağları. Tamam, bakın üzüm kadar. Çok üzüm vermiyordur herhalde, değil mi?
Yürüyerek gidip gelirdik.
Ha, o zamanlar bak aynı böyleydi. Bu yol hala böyle. Değil mi? Pirler.
Ne diye böyle?
Taraklı'nın en küçük köylerinden biri. Bizim durduğumuz zaman 10 haneydi, değil mi?
15.
15 miydi?
Evet.
Eski insanlardan kimse kalmamıştır artık da.
Hepsi toprak olmuş. Bu mu?
Yeni evler yapılmış.
Ama buralara taşınmışlar mı ya?
Herkes bu taraflara taşınmış. Bakalım kimler var, kimler yok.
Bunlar köy bu tarafa doğru gelmiş baksana.
Evet.
Burada kimse yok.
Bu yeni evler falan hiç yoktu. Ana bunlar kas. Allah'ım ne kadar üzümlerin bolluğu. Sare.
Selam.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Vay oyadım, hoş geldiniz, sabah geldiniz bakalım ya.
Hoş bulduk, sabah bulduk be.
Hoş bulduk be ya.
İyisiniz değil mi?
Allah razı olsun. Sizleri gördük daha iyi olduk be.
Aa, nereden geçti, nereye gidiş?
Vallahi şimdi Taraklı'dan geliyoruz işte. Bir öyle bir dolanı var herhalde.
Hey, Mukaddes yenge. Bu canım ne demek ya?
Tabak bittikçe dolduruyor gidiyor. <laughs>
Kavun. Kendim al.
Kavun tatlı, ben ne yapayım ya?
Ne yapıyorsun yenge?
İyiyim çok şükür be. Siz ne yapıyorsunuz?
Gezmeye mi geldin böyle?
Eve gidin.
Gezmeye geldik. Ha, termaldeydik biz.
Karpuz kesersiniz, çay içersiniz evde.
Vallahi şimdi biz şöyle bir dolaşacağız. Çocuklara gösteriyorum. Bak benim eski görev yaptığım, <laughs> ilk görev yaptığım yer bak bu. Bunlar var ya bu abi.
Siz?
O bizim o zamanki kaldığımız ev. 30 sene önce. O balkonlar falan yapılmış, değişmiş tabii. Öyle köyün içi, camisi. Ortallara gittiniz mi?
Bir tane oluk vardı böyle. Oluğun içinde su birikirdi.
Oraya teyze olluk vardı. O kadar çok kaçtık ya olluğa. <laughs> Burada böyle çeşmede olluk vardı.
Oluğun içinde su birikirdi. O biriken suyundan aşağıda orada bir oluk daha vardı. Oraya da birikirdi su.
Bahçe sulardık.
Ondan sonra biz bundan bahçe sulardık.
Açtılar. Alemin üstüne rahmet saçtılar. Merhaba bitti mi? Onu derlerdi. Alemin üstüne rahmet saçtılar. Ah gene galiba karıştı. Ay. Gel gidelim Hazreti ya Mustafa Muntazıranda Eshab-ı Sefa. Sana cennetten getirdim bir burak diyor. Ah.
Ondan sonra
Dayı burayla nereye gidecek gelmişti?
nereye?
Mine'ye.
Mina'ya.
Mine'ye gitti. Bir varmışsınızdır.
Ha ha.
Mine'ye.
Mina'ya gittik.
Şey Gömüzlü İrfan kız çocuğunu Mine koymuş. Aha orayı burayla Mine'ye gidecek gelmişti dedi. Ah hinci şişeyle yap paraya la. Ah,
Şişeyle ne yapıyorlar?
ah.
Ne yapıyorlar şişeyle? Peygamberimizi ziyaret ediyorlar.
Allah'ım ya Rabbim.
Sen de gittin mi?
Oh.
Hatice abla Ümre'ye. Sen de Umre'ye gittin miydi?
Gitmedim, gitmedim.
Bu kadar varlığın içinde seni Umre'ye götürmediler mi?
Gitmedik işte koca damın gitti. Karamatmalı Hacıbam vardı. Ah dedi ne koca kafaymışık, ne koca kafaymışık. Koca adamları yolladık dedi. Hacıbam öldü hinci. De. Kendimiz gitmedik dedi.
Mehmet abi gitti miydi?
Birdenbire çıkıverdi buna.
He.
Acılık çıkmış.
Birdenbire çıkıverdi.
Hacılık.
O gitti. Allah kabul etsin. Vardı geldi emme. Bir Allah ya Rabbim ben de diyorsun. Ya şeyi okuyan da cennetin 8 kapısını açmak nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah'ım ya Rabbim diyen huri kızlarla orada konuşmak, okumak nasip etsin Allah diyen.
Amin.
Ah, vakit sıhhat gelirse Allah bilir.
Ortalar ortalar.
Ne bileceksin?
Amin, amin. Allah bilir.
Ha, 8 kapısı varmış cennetin.
Evet, cennetin 8 kapısı var, cehennemin 7 kapısı var.
İnci işler kolaylı.
Sen Selfet'le mi duruyorsun burada?
E?
Evde Selfet mi duruyor, Osman mı duruyor? Kim duruyor? Selfet mi duruyor?
İşitmeyen mi kattı, işitmeyen.
Evde diyorum kim duruyor diyorum. Selfet mi duruyor, Osman mı duruyor?
Selfet, Selfet.
He.
Ben dedi o harmanlara gideceksin dedi, ev yapacaksın dedi.
He.
Hiç geçinmediler mukaddes. Hiç geçinmediler. Ondan sonra acı soğan yiyeceksin, kuru ekmek yiyeceksin dedi.
Osman'la mı geçinmediler?
Hinci gelmeye gitmeye bir da yaptı emme koyun almış şimdi bir ya da koyun. Koyun gidiyormuş. Kız da duruyor bilmem. Kız da buradaydı. Bayramda bayramda gelmediler hiç.
Darıldınız öyle mi?
Gelmediler.
Domates atıyorlar.
Ana.
Gel gel gel.
Onlar Kars'tan geldi.
Oy.
Bir yıl var mı? Ben tabii yeni
Atmasını domates ne?
Atmalanlar ayırmışlar.
Allah Allah. Bu herkesin domatesleri.
Kazların. <laughs>
Bana da atıyor, bana da var diyor.
Onları ayırmışlar oğlum şey diye.
Belki onlar tohumluk diye ayırmışlar onları.
Tohumluk diye ayırmışlardı.
Hoca da durmadı gitti de.
He.
Ne diye? Ne diye ayırmışlar?
Tohumluk.
İstanbul'dan geldi bir hoca. Tabi geç.
Çok hatırlamıyorum, işte oradaydı.
En çok geldiğimiz burasıydı.
O ev miydi?
Köyün muhtarının eviydi burası. Şimdi daha eski evi.
Dede niye
Ey ey.
Dede.
Buralarda ne hatıralarımız geçti.
Niye ölüyorlar? Ne bileyim. Çok. Ha? Dede.
He.
Niye çok ölüyorlar?
Acıkmışlar, acıkmışlar.
Acıkmışlar. Su istiyorlar herhalde.
Ev yıkıla yıkıla böyle bu hale gelmiş.
Yemek istiyorlar. Anam şu elmalara bak nasıl olmuş.
Dede parkta birazcık oynayalım mı?
Yaz elması.
Dede o senin o adamı çat diye tokat attın.
Bak buraya da yeni ev yapılmış böyle. Burası okulun bahçesiydi. Biz buraya, burası da okuldu yani. Buraya biz bahçe yapıyorduk çocuklar.
Evet.
Buradan ne fasulye, domates, biberimiz oldu.
Oo. Biz bu araya böyle komple ta buraya aşağı kadar fasulye şey yaptık, bahçe yaptık.
Şimdi park yapmışlar. Fasulye dikiyorduk.
Ta buradan su getiriyorduk, su. Buradan getiriyorduk suyu.
Ne?
Hepsini suluyorduk tek tek.
Çaldılar kadını.
Rahmetli Süngü hep keserdi benim suyumu.
Çaldılar kadını.
Ne su kavgası yapardınız değil mi?
Sonra kafanı
Hey, köyün okulu buydu.
çaldılar kadını.
Koydular. Buraya. Ben bunu çok isterim ha.
Tamam. Çilli tavuk bili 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 bili.
Aa, traktör var.
Evet, Pirler'de ekmek yapmış arkadaşım, eski arkadaşlardan. İstanbul'dan gelin geldi Selma buraya. Bak köy işlerine böyle. Beraber aynı zamanda gelin olduk bu, değil mi?
Evet, bir sene aramız var arada. Öyle olması gerek. Bir sene.
Ha, sen benden önce gelmişsin zaten.
87'de geldim. Sen de 88.
Bakın köy ekmeği. En doğalından.
Çok güzel.
Kaç tane yaptı?
Bayağı var, bilmiyorum. 17 mi dedik? Dün bilmiyorum.
Oo.
Bayağı da oldu.
Bize de nasip oldu pidelerinden yemek.
Sana da koyarız.
Böyle buraya silerek döşeyeceğiz şimdi.
Annemle babam oturmuş ya da. Biz bu kızı oraya verdik demişler. Acaba şey yapabilirler mi demiş. Oranın işini yönetebilir mi demiş. Oranın.
Yönettin yönettin vallahi.
Evet.
Senin çamaşır yıkayışına bile çok sabun harcıyor diye kızarlardı çeşmelerde, değil mi? Bak bunları hatırlıyorum. <laughs>
Unutma şimdi oldu.
Ay.
Ne güzel bir vallahi doğru dedin ha.
Temiz olsun diye sen çok sabun döküyordun herhalde.
Evet.
Sabunu bitirmeden Selma çeşmeden gelmez diyorlardı. <laughs>
Vallahi bilemez. Unutmamış. Kaç senelik şey, Allah sana iyiliği versin. Doğru dedi vallahi. Gerçekten hak veriyorum bak.
Ya ne vakitler geçirdik, ne vakitler.
Çok dönemlerden geçtik de.
Burası böyle fırın evi arkadaşlar.
Siz de fırın evini gezin durayım. Bunlar köpeklerim bak.
Bunları da köpekleri ayrıyeten ekmek yapmış başka undan.
Evet. Öyle söylersin. İşte değil mi?
Annenler falan sağ mı Selma?
Evet. Kardeşim.
Ha, geliyor mu annen?
Gelmiyorlar be.
Gelmiyorlar değil mi?
Telefondan görüşüyoruz. Babam düştü, bacağı kırıldı. Bir şeyden, kalçadan.
Hmm.
Kız kardeşim var Bursa'da, o geliyor. Öyle işte. Ben gidiyorum işte, bir senedir gitmiyorum. Mikail'inden gelin gitmiş. Ve anneannesinden dedesinden gelin.
Biz en son Mikail'in düğününe geldik buraya işte.
4 sene oldu işte.
4 sene olmuş bak.
4 sene beri gelmiyor musun?
Gelmemişim.
İyisin bak.
<laughs>
Ben de geldin zannediyorum.
Gelmedim gelmedim.
Sen bir geldin de aşağıdakilerin evinde. O düğünden önce de. Çocuk kız zaten ufaktır o da.
Hmm.
Ne gün gelir?
Bilmiyorum ki. Bir en son Mikail'in düğününe geldiğimizi biliyorum.
Şey. He, onu gelmişsiniz de. Bak işte ben gelen gideni şey yapmıyorum değil mi?
Aslında görüştük ama.
He, böyle şeylere görüştü.
Evet, şimdi sile sile ekmeklerimizi döşeyeceğiz böyle.
Güzellenmiş. Evet.
Bunlar bir gece şeyde duracak değil mi?
Burada hep duracak, hep duracak.
Kapalı böyle.
Hep.
Hep mi duruyor?
Hı hı.
Toplarsındır.
Evet. Ondan sonra alırız. Ben şunu sana şöyle bak.
Somun ekmekler sıcacık.
Kaç ekmek olmuş anda? İşte 15 kadar olmuş diye gelsin. Onu sana bıraktım.
Bana mı bıraktın? Ya bana zahmet etme be.
Evet. Olsun. Tarla seviyor musun?
Evet, köy hayatı böyle arkadaşlar.
Ha. Şeye ne zaman dönüyorsun?
Uyanmış biraz.
Çok beklettik ya. Fırın güzel yapmış. Öyle yapmayınca olmuyor şey. Fırın. Şimdi.
Bunları böyle 17, 16 tane ekmek olmuş. Bir tanesini de bana verdi Selma yersin diye.
Evet.
Bunları böyle örtecek.
Çektin oradan bak örtüyorum.
Hı hı. Naylon da örtüyor mu?
Evet, yumuşacık olsun diye.
Yumuşacık olsun. Bunlar da köpeklerin ekmekleri. Köpeklere bile şanslı köpekler.
Köpekler ayrı. Bir köpekle girdi.
<laughs>
Onları buraya döşeyelim. Al bu dursun. 5 hafta onu.
Bunlar kepekli mi? Unu değişik.
He, kepek işte ince.
Anam bu ekmekler bile şehirde ne kadar pahalı kepekli ekmek biliyor musun? <laughs>
Evet doğru ya, şey diyorlar. Aha, Zeynep Alayı bilir misin? Var yalanı.
He.
Öyle ya, dediğin doğru. Şimdi de seninkini hı, örteceğim.
Hı. Üstüne bir daha örtecek mi?
Şey, seninkini poşetler de burada koyarız. Şey gazeteye mi sar?
Ha şurada bak bir tane poşet var. Ona koyuver.
Ya poşetini de gazeteye sarsak daha iyi olur şey.
Olur.
Değil mi? Bir de şey siyah temiz. Bak görüyor musun? He?
Sığar sığar getir.
İnşallah.
Sabriye'nin düğünü olacak. Yufka açmayı ben onun düğününde öğrendim.
Burada mıdır bu da?
Ha.
Aa,
O akşam sabaha kadar 2'ye kadar yuka açtık.
kız unutmamış.
Burada mıydı? Belki de burada mıydı? Ha burada belki. Burayı mı yaptınız da sizin?
He?
Buralarda bir yerdeydi. Böyle hambarda sabaha kadar yufka açtık. 3'e kadar mı ne?
Unutmamış.
Ha?
Şuraya koy. Öyle vereyim böyle.
Odunlara bakın, odunlara.
Odunlara bak. Hep kayınpederin
Odunların vallahi o kadar en iyisini siz yakıyorsunuz. Çam bütün.
Meşede geçeceğiz ta yeter mi o?
Köy yeri böyle.
Var yalanı.
Bariyalı'nın evi, Bariyala'dan kimse yok tabii şimdi, değil mi?
Köpeği elledi elden yıkayacağım. Tamam mı?
Ellerini yıka.
Hayır.
Bari oynam ananı.
Bak şey. Ne derler şeydeyiz. Korona. Ne derler? Nereye?
İsmi neymiş köpeğin?
Tapu masrafı
Fındık.
Mikail getirdi bunları bize.
He.
500 5'i buldu ya.
<laughs>
Süs köpeği.
Yani o zaman öyle aldım.
İnsana alışıklar baksana.
Evet.
Şimdiki aynı daireleri, aynı daireleri şu anda adam alt katta, zemin katta bir tane daire kalmış. Onu satıyor.
Bunlarla ne yaptınız Selma, kazanlarla?
1750.
Şey yaptım, tarhana yaptım işte onunla.
1750.
He, daha yeni mi yaptın?
15 gün oldu işte. 15 günü geçti. Ayın 13'ünde dedi.
İndir onu. Koy buraya.
Köy hayatı böyle.
Tamam şimdi.
Daha sizin atalyalar falan duruyor.
Bak değişti hatırlayacak gibi değil. İnceden değişti gibi değil.
Hmm.
Ben de.
Git hadi yat.
Kocaman sulama göleti var. Bütün suyu demek ki buraya toplamışlar. Değil mi?
Evet. Bu dünyaya yeter bu su be.
Evet. Bütün köyün suyunu buraya toplamışlar herhalde. 3 tane yerden su geliyor bak.
Dede en son oyunculara gidelim sonra eve gidelim. Çok derin ha bile.
Manzara harika.
Dede burası dolunca ne yapıyorlar?
Bulunca oradan taşıyor.
Ne? Biz şimdi nereden ineceğiz? Ben indim valla. Ben nereden ineceğim?
Gel oradan in.
Ben orada inemem.
İn aşağı aşağı in. Koş. Koş.
Kuşburnu.
Dede en son oyunculara gidelim sonra eve gidelim.
Dolu.
Olur mu?
Tamam.
Ha?
Tamam tamam olur.
En son havuza sonra eve gidelim.
Buralarda hiç böyle ev mev hiçbir şey yoktu. Şimdi köy buraya taşınmış.
Her taraftan su içiyor.
Şu güzelliğe bakın ya vallahi.
Asuman'ın evi burası mı yoksa?
Yok burası. Burası galiba.
Orada da bir ev var.
Bilmiyorum ki. Burası galiba ya. Belki de Ziya'nın evi burası.
Burası Ziya'nın evi galiba.
Abi hadi gel buradan inme şimdi.
Ya yakalandın. Kaçağı doldurmuşsun arabanın arkasına. Selamünaleyküm.
Senin ev burası mı? Burası mı senin ev? Ha.
Boş lan.
Bilirsiniz böğürtlenler.
Çok güzel.
Abi böğürtlen.
Nasıl çocuklar, bugün köyden köy gezimizden memnun kaldınız mı? Hı?
Yani.
Yani?
Şu an güzel. Dudu gördüğüm için.
Ya bak çok, çok şurada çok var. Herkesi gezdik. Herkesi ziyaret ettik. Sıla-i Rahim yaptık.
Hepsini.
Ah.
<laughs> İşte. Ay çok güzel.
Evet.
Güzel arkadaşlar.
Son bir yer kaldı. Burayı da ziyaret edip ondan sonra gideceğiz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ayçiçeğinin güzelliğine.
Hepsi dikmiş onları öyle onları ata ata vardı kızına kafaları nasıl büyür bak.
Çok büyümüşler ya. Bu sene tırtıl gelmiş ya şeylere. Bahçeden domates toplayacağız. Organik organik. Anam çok gök gürlüyor ha. Havada karardı. Ah mis gibi. Kokusunu, domatesin kokusunu çok severim. Böyle şey dalından. Karanlık olduğu için tabii görünmüyor ama şunun anam kafa kadar olmuş ha. <laughs>
Çok güzel burasının şeysi domates.
Ya orada gölet yapmışlar ya bir de.
Hemen şey
Oh.
Pembe domates de var ileride. Onlar da olmamışlar.
Çok güzel.
Tane aldım.
Şunların güzelliği.
Gönderdik. Taraklı'ya. Adam diyormuş o domatesin şeysi çok güzel.
Bu pembe domates de değil ama değişik değil mi bunun şeyleri?
Bunun ismi bir tuhaf şey yapıyordu personeli.
Benim boyumu aşmış. Domateslerin boyu.
Gördün mü hiç böyle?
Ya bu kadar yüksek görmedim.
Bunu bağlıyoruz işte böyle.
Böyle çadır gibi sanki. Çok güzel.
Biz bugün pirlerden, ziyaretimizden dönüşte böyle bu kadar çok bir nevaleyle döndük. Her kapıyı tek tek ziyaret ettik. Yaşlılar vardı. Tabii orası reçberlik olduğu için herkes elimize bir poşet tutuşturdu. Bir poşet biber, bir poşet domates, ayrı ayrı insanlar, karpuz. Bunların tabii birçoğunu biz kendimiz, domatesleri falan kendimiz de topladık. Bu kanlıca mantarı dolabında varmıştı. Çok öyle bir mantar lafı geçmişti. Mantar koymuş Sadiye abla. Selma zaten ekmek yaptı. Yumuşacık ekmek, köy ekmeği. Soğan, bir poşet soğan koymuşlar. Bunların hepsi kendi ürünleri. Kavun, karpuz. Minik minik kavunlar, minik minik karpuzlar. Bakalım bunları keseceğiz. Tarhana, bal. Kendi kovanlarından bunlar. Kara kovan balı diyor. Bunu da dünür kovanı bozmuştu. Bunu da o koymuş. Hepsinden Allah razı olsun. Biz çok güzel bir gün geçirdik. Allah keselerine bol bol bereket versin hepsinin de. Seneye inşallah yine gideriz. Onlar da bizden memnun kaldı. Biz de onlardan memnun kaldık. Bu kadar çok ürün geleceğini bilmiyorduk. Arabadan bir çıkardık. Bir sürü ürün olmuş. <laughs> Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir video oldu. Teşekkür ederim hepinize izlediğiniz için. Hoşça kalın.